Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Barınma yardımı nedir? Nasıl alınır? Oturulamayacak derecede eski, bakımsız ve sağlıksız evlerde yaşayan ihtiyaç sahibi vatandaşlara evlerinin bakım onarımı, betonarme ev yapım yardımı, prefabrik ev yapım yardımı ve afet kapsamında ev eşyası alımı için aynı veya nakdi olarak yapılan yardımlardır. Barınma yardımı başvurusu nasıl yapılır? Barınma yardımı şartlarını taşıyan bireylerin sosyal destek alabilmesi için ikamet adreslerine en yakın sosyal yardımlaşma vakıfları üzerinden Türkiye Cumhuriyeti Kimlik Kartı ile başvurularını tamamlamaları yeterli olur. Kimler barınma yardım alabilir sorusunun yanıtına gelecek olursak, şartları sağlayan kişiler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı tarafından verilen barınma yardımından faydalanabilmektedir. Hanenin toplam geliri asgari ücretin 1/3'ünden düşük olmalıdır. Yaşlılık, dul olma, tek ebeveynli olma ve engelli olma gibi özel durumların en az bir tanesi karşılanmalıdır. Evin tam hisseli tapusu başvuru sahibinin üzerine olmalıdır. Ev, yaşanamayacak düzeyde eski ve sağlıksız olmalıdır. 2022 barınma yardımı ne kadar oldu? İhtiyaca göre ve yardım için belirlenmiş kriterlere haiz olmak kaydıyla ev onarımlarında 75.000 TL, prefabrik ev yapımlarında 150.000 TL, betonarme ev yapımlarında 200.000 TL kadar destek verilir. Evi çok eski, sağlıksız ve kullanışsız olan aileler ise Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na başvuruda bulunarak barınma yardımı alabilmektedir. Ödeme tutarı, Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı Mütevelli Heyeti tarafından ihtiyaca göre belirlenmektedir. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.